Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün Apple Watch Series 7'yi kutusundan çıkarıyoruz ve özelliklerine yakından bakıyoruz. Kutunun arka kısmını çevirdiğimizde burada bazı önemli bilgilerden bahsediliyor. Bizim elimizdeki Series 7 45 mm'lik ve gece yarısı mavisi alüminyum kasa. Aynı zamanda Midnight Sport Band ile beraber geliyor. Kutuyu açmak için aslında çok fazla bir şey yapmıyorsunuz. Şu şekilde çekerek kutuyu açıyoruz. Geçtiğimiz yıl şarj kablosunun kaldırılmasıyla beraber Apple Watch'un kutusu da hayli incelmiş durumda. Series 6'da da böyleydi. Şuradaki minik kulakçıkları çekiyoruz ve kapağı kaldırıyoruz. Kılıfından çıkarttığımız anda saat açılıyor. Ben direkt olarak Series 6'dan Series 7'ye geçeceğim. O yüzden hızlıca bu saatin eşlemesini kaldıracağım ve kayışlarını taktıktan sonra gece yarısı mavisi olan bu saatin eşlemesini yapacağım. Kutudan çıkan diğer parçalarsa bilgilendirme kağıtlarının bulunduğu bu kısım ve şarj kablosu. Şarj kablosunda bu yıl önemli bir güncelleme var. Gördüğünüz gibi artık tip A değil tip C bir şarj ucu bulunuyor. Yeni bir saate geçeceğim için öncelikle saatimin eşlemesini kaldırıyorum. Şu anda eşlemenin kaldırılmasını bekliyoruz. Eşleme yaklaşık 1 dakika içerisinde kaldırılıyor ve benim Series 6'daki bütün verilerim de iCloud'a yedekleniyor. Şimdi ben buna bir kayış takacağım. Solo loop'lardan birini deneyeceğim. Sarıyı deneyelim. Apple Watch'lar kutudan halen solo loop'la çıkmıyor. Standart kayışlarla çıkıyor. Daha önceden de satılan. Ben önümüzdeki yıl itibariyle artık kutudan da standart olarak bu loop'ların, solo loop'ların çıkacağını düşünüyorum. Gayet rahat bir şekilde oturdu. Şimdi eşlemeyi başlatabiliriz. Benim için ayarla. QR kod ekranımız geldi. Şu anda eşlemeyi tamamladık. Yedekten geri yükle diyoruz. Burada benim farklı yedeklemelerim bulunuyor. Bayağı da bir yedek varmış. Şimdi iki cihaz birbiriyle bağlanıyor ve yedekten benim Series 6'daki bilgilerim buraya yükleniyor. Elbette temiz bir kurulum da yapabilirsiniz. Zaten sağlık uygulaması içerisinde bütün verileriniz tutuluyor. Series 7'nin bu yıl en önemli özellikleri arasında ekranın genişletilmiş olması var. 1.9 inçlik bir boyutu var ekranın ve bu ekran bir önceki nesilden daha büyük. Böylece çok daha fazla bilgiyi ana ekrana sığdırabiliyorsunuz. Özellikle infograf saat yüzlerini tercih edenler için bu ekranın genişlemesi son derece güzel bir olay. Kurulumları yapıyoruz. Parolamızı oluşturalım. Burada saati kullanırkenki alışkanlıklarımız bize soruluyor. İster liste, ister ızgara görüntüsünde menüyü kullanabilirsiniz. Ben ızgarayı her zaman tercih ediyorum.
O arada eş zamanlama yapılırken saatimizdeki yeniliklere de buradan bakabiliyoruz. Ekranın önceki nesle oranla daha büyük olduğunu söylemiştim. Aslında kasa ölçülerinde önemli bir değişiklik yok ama ekran çerçeveleri azaltıldığı için çok daha büyük bir ekran var burada. Çünkü yine 45 milimetrelik bir saat bu. Eski kayışlarınızı da rahatlıkla burada kullanabiliyorsunuz. Bu ekranın çözünürlüğü ise 484'e 396, 326 ppi'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Apple Watch'lar doğal olarak sporda da kullanıldığı için, doğa yürüyüşlerinde, sporda da kullanıldıkları için koruma sertifikaları tabii ki çok önemli. Apple Watch Series 7'de IP6X sertifikası bulunuyor. Suya ve toza karşı korumalı bir akıllı saat bu. Ülkemizde henüz Apple Watch'un eSIM modelleri satılmıyor. Bizim elimizdeki Wi-Fi ve Bluetooth'la beraber telefonla iletişim kuruyor. Wi-Fi tarafındaki standarda baktığımızda da AC veya X'i desteklemediğini görüyoruz. Diğer taraftan Bluetooth 5.0 destekliyor. Ve yine şarj aleti değiştiği için çok daha hızlı bir şekilde bu saatin pilini doldurabiliyorsunuz. Bu da önemli değişikliklerden biri. Eşleme sürerken ben de diğer yeşil loop kayışı bağladım. Bu da gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen size fiyat bilgilerinden de bahsedeyim. Apple Watch Series 7'nin ülkemizde alüminyum kasa versiyonu satılıyor ve eSIM'li versiyon henüz satılmıyor. Kasa olarak iki farklı boyut seçeneğiniz var. 41 milimetrelik versiyonu satın almaya karar verirseniz 4399 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Eğer bizim kutusunu açmış olduğumuz 45 milimetreliği satın almak isterseniz de 4699 TL ödemeniz gerekiyor. Kutudan standart kayış da çıkıyor. Eğer loop bir kayış istiyorsanız da yine Apple'ın web sitesinden veya diğer üçüncü parti üreticilerden bunları satın alabiliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde detaylı bir inceleme videosu hazırlayacağım Series 7 hakkında. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Böylece ben de sizin orada bahsettiğiniz yorumlara göre inceleme içerisinde farklı detaylara yer vermek istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.